Ali Çınar, tekrar merhaba, hoş geldin yayınımıza. Şimdi piyasalar artıda, Nasdaq pozitif ayrışmaya devam ediyor. Evet, bir borç tavanı limitini konuştuk seninle bu hafta boyunca. Neler var orada? Olumlu gelişmeler, beklentiler zannediyorum biraz gündemde. Seni dinliyoruz.
Didem, New York borsasından iyi yayınlar diliyorum. Amerikan borsalarında pozitif, yani Nasdaq, S&P 500 ve Dow Jones'un yeşilde olduğunu söyleyebiliriz. Artıda. Bunun da en büyük nedeni senin de biraz önce söylediğin gibi borç tavan krizinde olumlu gelişmelerin ihtimali. Yani McCarthy'den, Temsilciler Meclisi Başkanı'ndan bir açıklama geldi. Sonuç hala yok ama bir ilerleme var açıklaması geldi. Aynı şekilde Beyaz Saray tarafında da konuşmalarımız, görüşmelerimiz devam ediyor açıklamasında bulunuldu. Her ne kadar Temsilciler Meclisi ve Senato şu an kapalı olsa da müzakereciler şu anda görüşmelerine devam ediyorlar. O nedenle de piyasalarda şu anda bir olumlu, mutlu bir bekleyişin olduğunu söyleyebilirim. Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy sıcak bir açıklama yaptı bir saat önce. Her ne kadar müzakereler iyi gittiğini söylese de Başkan Biden'a sitem etti. 97 günümüzü harcadı. Benim amacım transformasyonel bir dönüşümü sağlamak açıklamasında bulundu. Ama beklenti bu hafta sonuna kadar olumlu güzel haberlerin paylaşılması. Pazartesi burada tatil olduğu için salı günü Temsilciler Meclisi'nde bir hareketlenme ve oylama ihtimalinden de bahsedildiğini söyleyebilirim. Bunun dışında Cleveland Fed Başkanı Mester'ın bir açıklaması oldu. Enflasyon hala yüksek ve yüksek kaldıkça faiz artışına ihtiyaç var açıklamasında bulunuldu. Buna istinaden de Didem ekonomik veriler geldi bugün, farklı ve önemli. Bunlardan bir tanesi ABD ticaret açığı aylık bazda %17 arttığını söyleyebilirim. 96.8 milyar dolara yükseldi ticaret açığı. Fed'in yakından takip ettiği kişisel tüketim harcama PCE yıllık %4.7, aylıkta %0.4 oldu. Beklentiden fazla bir artış oldu. O nedenle bazı yorumlarda Fed için iyi bir haber değil, faiz artışı Haziran'da olabilir ihtimalleri de bu veriye dayanarak belirtildi. Ama net olarak söyleyelim, 2 haftamız var. Fed yeni gelecek ekonomik verilere bakmaya devam edecek. Aynı yine Fed'in takip ettiği önemli bir Michigan Tüketim Güven Endeksi açıklandı. Burada da 59.2 bir güven endeksi görüyoruz. Dow Jones'un tahmini 57.7 idi ve Nisan ayında mukayese ettiğimizde bu tüketici endeksini 63.5'ti, bir düşüş var ve şu anda da 59.2'ye düştüğünü söyleyebilirim. Son olarak da piyasalarla ilgili JP Morgan Chase'te işten çıkartmaları bugün gördük, duyuruları vardı. Finansal sektörde de işten çıkarmalar vardı ve son olarak da Tesla ile Ford'un bir anlaşması oldu. Elektrik bataryaları şarjlarıyla ilgili ve böylece de Ford'un %7.6 hissesinin arttığını söyleyebiliriz. Ama en önemli gündem ve piyasaların baktığı borç tavan krizi, biz de yakinen Bloomberg HT olarak takip etmeye devam ediyoruz Didem.
Ali Çınar, çok teşekkür ediyorum. Sana güzel bir hafta sonu diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kal.
Tek platform, tüm.